Hepinize merhaba. Bugün sizlerle tablette sürüm yükseltmeyi göstereceğim. E, ilk önce sürümünün kaç olduğuna bakmak için cihaz kısmına giriyorsunuz. Kontroller, pardon, genele giriyorsunuz. Şuradaki cihaz hakkında giriyorsunuz. Benim sürümüm e, beş nokta sıfır nokta iki olduğuna göre daha ilerletmeyeyim ben. Kalsın. E, şimdi e, geliştirici seçeneklerini açmak isterseniz kernel yapım numarasını tıklıyorsunuz ve sonra e, buradan geliştirici seçenekleri aktif oluyor. Ama siz sürümünüzü bilmiyorsanız Android sürümünden öğrenebilirsiniz cihaz hakkında. Neyse, şimdi uygulamaya geçelim. Uygulama sizin sürümünüzü yükseltecektir. Hadi uygulamaya geçelim. Uygulamamız bu arkadaşlar. Build Probe Editor. E, bununla şimdi Android sürümümüzü geliştireceğiz, yükselteceğiz. Şimdi kabul edip tıklıyoruz. Şimdi yüklenmesini bekliyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi Build Pro Editor'e giriyoruz. Buradan e, e, şimdi geleceğiz. E, şu an gidiyoruz. E, daha gelmedik. Şuradan e, geldik versiyona. Vers versiyonumuzu mesela e, istediğim bir sürüm yapabilirim. E, beş nokta sıfır nokta iki. Ben bununla kaydedeceğim arkadaşlar, kalsın. Sonra yapacak, yapacağınız gereken şey e, bu arada rootlu, rootlu değil. Yapacağınız gereken şey tabletinize res atmak. Yani res derken kapatmak. Tamam.